Değerli izleyiciler, Bir Soru Bir Konuk programına tekrardan hoş geldiniz. Ee, konuğumuz emekli İşbaş Müfettişi Ali İhsan ÖZTÜRK. Ee, Üstadım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugünkü sorumuz yabancı uyruklularla ilgili. Ee, bununla alakalı doğru kişiye e, soru soruyoruz. Üstadımızın yüz soruda yabancı uyrukların e, Türkiye'de çalışması adlı seçkin yayıncılıktan çıkmış bir de e, kitabı var. Onu da şu anda ekranda görüyorsunuz. Ee, Üstadım soruma geçecek e, olursak, yabancı uyruklar kısa çalışma ödeneğinden e, faydalanabilir mi üstadım? İlk sorum bu. Buyurun.
Evet, yabancı uyruklar kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilir. Ee, diğer koşulların varlığı halde, yani prim ödeme, gün sayıları vesaire.
Tamam üstadım. İkinci sorum, peki bunların e, eksik günlerini hangi e, koddan bildireceğiz?
Bu çok önemli bir konu. Çünkü e, Sosyal Güvenlik Kurumu on iki Kasım iki bin on dokuz tarihinde yayınlamış olduğu bir genel yazıda yabancıların eksik gün kodlarını sınırlamıştır. Yani örneğin yirmi bir kodunu yabancılar için yazamayız. Ee, izin verdiği kodlar şunlar idi. İstirahat, yani sıfır bir rapor, e, tut, gözaltına alınma, tutukluluk hali, e, grev, lockout, genel hayatı etkileyen olaylar ve doğal afet kodlarıyla sınırlamıştı. E, altı Nisan tarihi itibariyle de on sekiz kodu, yani kısa çalışma ödeneğini de yabancılara açtı.
Teşekkürler üstadım. Üstadım peki dikkat edeceğimiz hususlar var mı? Bu konuda nelere dikkat etmeliyiz?
E, bu konuda e, şuna dikkat etmemiz lazım. Bir, yabancı uyrukların e, işsizlik sigortasından faydalanabilmeleri için ülkemizde bulunma koşulları var, ikamet zorunlulukları var. E, bu kurala uysunlar. Bir başka e, gerekçemiz de şu, e, eksik günlerle ilgili e, kodlarımızda dikkat etmemiz gerekiyor.
Tamam üstadım. Üstadım bir örnekle bir soru daha sormak istiyorum. Burada e, firmalarımızın başına gelen bir durum. E, örneğin e, korona e, Mart başı e, görülmeye başlanmıştı. Bazı firmalarımız tedbir amaçlı, e, tarih vererek söyleyeyim, on Mart'ta e, ücretsiz izne çıkardılar personellerini. Şimdi malum Mart bordrolarını yapacağız. Bunlar on Mart'ta ücretsiz izne çıkardılar. İşte yirmi dört Mart'ta genelde e, kısa çalışma ödeneğine başvurdular. on Mart ile yirmi dört Mart arasında on dört günlük bir süre var. E, normal T C uyruklu vatandaşlarımız için e, on dört günlük ücretsiz izin kullandıracağız ama yabancı uyruklular için burada ne yapmamız lazım üstadım? Ücretsiz izin seçebilir miyiz?
Evet, çok E, çok e, teşekkür ederim. E, yabancı uyruklar az önce de bahsettiğim üzere belki diğer işçilerimize yirmi bir yani ücretsiz izin kodunu gireceksiniz.
Evet.
Ancak yabancı uyrukları e, yirmi bir kodu kabul görmemekte. S G K'da sisteme girdiğiniz zaman V iki ekranından bunu kabul etmeyecektir. Bunlarla ilgili o günlere ilişkin on kodunu, genel hayata etkileyen olaylar kodunu e, girerek bunu kabul ediyor. E, dolayısıyla on koduyla bu boşluğunuzu doldurabilirsiniz.
Teşekkürler üstadım. Bu bir şey daha ekleyeyim üstadım. Bu tebliğ taslağı var. Bu taslakta acaba bununla ilgili e, bir şey var mı? Yani yabancı uyrukların belki ücretsizliğin gösterilmesine ilişkin.
E, ücretsiz izinle ilgili çıkacak düzenlemeyi buna ayrı bir belki sunum da yapabiliriz. Oldukça uzun bir konu. E, ayrım yapmamıştır.
Yani şu anda ayrı görünmüyor.
Yani, evet.
Tamam. Çok teşekkürler üstadım. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Bir sonraki bir soru bir konukta e, görüşmek üzere diyorum. Lütfen e, kanala abone olun. Bizleri takip etmeye devam edin. E, yeni sorular, yeni konuklarla devam edeceğiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.